Oo Şevket Bey, günaydın.
Günaydın abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ya bu kodları tanımaya çalışıyorum.
İyi iyi, aferin. Oğlum çay kap gel.
Hemen abi.
Sen bir şey içtin mi?
İçtim içtim.
Bugün Kayseri'ye sevkiyat var.
Aha, gördüm notunu.
Araba öğlen gibi gelecek, sen hazırla malları.
Tamam.
Alo.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, sen.
Ben de iyiyim. Şey için aradım ben. Hani konuşmuştuk ya Oğuz hakkında.
Hı hı.
Ne oldu? Araştırabildiniz mi?
Boş durmadım, merak etme. Sorabileceğim herkese sordum. Öyle ortak tanıdıklarımız falan yok. Ama araştırdım gene de.
Sonuç?
Bir şey bulamadım.
Buyur abi.
Yani senin şüphelerini destekleyecek bir şey yok.
Anladım.
Adam işinde gücünde görünüyor. Ama gözüm kulağım açık. Bakıyorum, merak etme. Bir şey öğrenirsem arayacağım seni.
Peki, teşekkür ederim.
Sen iyi misin?
Evet iyiyim. Sağ olun. İyi günler.
Konuşuruz yine, iyi günler.
Ha, arıyor bizimki. Alo.
Satış tamam.
Para?
Resmi bedel için bloke çek aldım. Gerisi nakit olarak elimde.
Aman dikkat et. Ne zaman geliyorsun?
Bizim adamlarla hesabı kapatayım, hemen yola çıkıyorum.
Uçakla mı geliyorsun?
Arabayla. Havaalanında beş milyon euroyu makineden geçiremem. Konuştuk ya.
Doğru. Ama dikkat et. Çantayı elinden bırakma. Gözünün önünden ayırma.
Tamam.
İşi bitirmiş geliyor. Hadi. Ara İbrahimleri, yolda karşılasınlar.
Hemen abi.
Her neyse, kaza ve yangından iyidir. Ne dedin sen? Belki herkes için en iyisi budur. Bu ne anlama geliyor? İki Johnston'ın da aynı pistte ölmesi korkunç bir şey
Arada nefes alabilirsin.
<laughs> Önümden alacaklar gibi. <laughs>
Annem Ayşe hamileyken öyleydi, hatırlıyor musun? <laughs> Sabahtan akşama kadar canı bir şey istiyordu.
Yattı dokuz ay, ne yapsın? Ay, Allah korusun. Dokuz ay yattı gerçekten. Ne dışarı çıktı doğru dürüst ne bir şey. Öylece yatıyordu.
Fikret de etrafında pervane. Şimdi düşünüyorum da dört çocuktan sonra iyi cesaret.
Tekne kazıntısı. İyi ki olmuş.
Tabii canım. Ama annem hiç istememişti. Babam doğacak diye diretmeseydi hiç olmayacaktı garibim. <laughs> Bari adam gibi bir hayat verebilseydik.
Her şeyi görmesi daha iyi oldu bakma. Çok sağlam bir kız olacak Ayşe, bak gör.
İnşallah.
Canım.
Nasılsın aşkım?
İyiyim. Oturuyoruz abimle. Dün akşam kaymaklı ekmek kadayıfı sayıklıyordum. Bugün bir baktım işten gelirken almış. <laughs> Bayram ettim.
Şevket işe mi başladı?
Hı hı. Konuşuruz. Sen ne yaptın?
Yoldayım ben, geliyorum.
Aa, sahi mi?
Geç gelirim ama. Bekleme, arabayla dönüyorum.
Tamam canım. Yarın sabah görüşürüz o zaman.
Öpüyorum aşkım. İyi geceler.
Dikkatli sür.
Selam söyle Şevket'e.
Söylerim.
Dönüyor mu?
Yarın geliyor canım. Arabayla dönüyormuş. Anca sabaha burada olur.
İyi. Çok erken çıkarım o zaman. O geldiğinde evde olmak istemiyorum.
Aman abi, ne olur karşılaşsanız.
İstemiyorum.
Sen bilirsin.
Yol gider, yol gider, çavuş yol gider. Arıyor. Kapat şunu. Alo.
Peşimde adamlar var.
Ne diyorsun?
Önümde arkamda birer tane araba, tampon tampona gidiyoruz neredeyse.
Aman diyeyim Oğuz. Aman diyeyim kaptırma paraları. Neredesin? Yardım yollayayım, idare et.
Helikopterle adam yollayacaksan işe yarar. Beni durdurmaya çalışıyorlar.
Sakın durma. Sakın, duydun mu beni? Oğuz, bana bak. Silahını kullan. Sonra ben etrafı temizlemeye birini gönderirim. Duydun mu beni? Oğuz. Kapandı.
Geçmiş olsun.
Dur bakalım. Adamların işi yüzlerine gözlerine bulaştırmazlar inşallah. Ne diyorsun lan sen? Beş milyon euroyu ellerine teslim ettiğini mi söylüyorsun? Yer miyim lan ben bu numaraları? Ha? Yer miyim?
İster inan ister inanma ama aynen anlattığım gibi oldu.
Ben anlamam. Anama bile güvenmemiş yaparken.
Ben sana niye güveneyim? Ya sen yaptırdıysan bunu? Paranın üstüne yatmak için ya sen tezgahladıysan?
Bulacaksın o parayı. Kuruşuna kadar sayacaksın önüme. O para tamamlanana kadar bana borçlusun. Anladın mı? Dünyayı dar ederim sana. Doğacak çocuğunun yüzünü göremezsin.
Karısı.
Aç. Ona da söyle. Çok heveslenmesin çocuğuna.
Alo.
Alo.
Efendim.
Ne oldu? Neredesin?
Geliyorum birazdan. Ofise uğramak zorunda kaldım.
Çok merak ettim. Tamam. Hadi bekliyorum.
Tamam canım.
Hadi eyvallah.
Daha şirketteymiş, acele etme.
Yok, gideyim.
Babama uğrayacak mısın? Git al onu kahveden.
Dur bakalım.
Necla Hanım'ı da al yanına. Tükürdüğünü yalasın. Bakalım nasıl affettirecek kendini.
İnme sen. Ben çeker çıkarım.
Güle güle.